Herkese selamlar, herkese merhabalar. Videomuzda, yani bu video serisinin son videosunda, Java 2D oyun programlama Battle Royale serisinin son videosunda artık küçük bir işimiz kaldı. Bir oyun alanı daraltacağız. Karakterin canını falan azaltacağız. Oyun alanı dışında kalırsa falan. Ardından bir de oyunundaki bazı bug'lar mevcut olabilir. Onları test edeceğiz, göreceğiz. Onları düzeltmeye çalışacağız. Bunları bu videoyu tamamlayıp artık seriyi tamamlayacağız. Oyunumuzu bitireceğiz. Videoya başlamadan önce bunun tarzında oyunlar, ya böyle 2D oyunlar programlama gibi bu tarzda videolar istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım videoya, kod yazmamıza. Şurada şunu silmeyelim. Şimdi aslında şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar ben size. Ben normalde kendi yazdığımda 300 satır kod kullanmıştım galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Hatta göstereyim şöyle. Bakın. Şunu çekeyim. Şöyle. Yani 339 satır kod yazmışız. Yazmışım daha doğrusu. Bunu bu videoda, yani bu çektiğim kendi yazdığımız, sizlerle birlikte yazdığımız kodda şu an 222 satır koddayız. Hala 100 satırlık boşluk var. Büyük ihtimalle 250 olmadan tamamlarız gibi geliyor. Her neyse, uzatmayalım. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Bizim biliyorsunuz ki şöyle bir kontrolümüz vardı. Daha doğrusu timer'ımız vardı. Bu timer'ı bu videoda kullanmak istiyorum. Şu şekilde kullanacağım. Alanı her 100 milisaniyede bir daraltacak. Bu doğru. Ancak hatta şunu şöyle düşünelim biz. Şöyle mi düşünelim? Bakayım, bakayım, bakayım. Yok, öyle düşünemeyiz. Şöyle düşündüm ben bir an. Bir tane daha timer yaratıp onun dışına kullanacağım ama aynı fonksiyonu kullanacağımız için değişiklik göstermeyecektir. Şöyle yapacağız. Alanı öncelikle bir 15 saniye bekleteceğiz. Oyuncu işte medkit falan toplasın. İşte canı falan zaten var da medkit falan toplasın diye. Daha sonra medkitleri topladıktan sonra 15 saniye tamamlandıktan sonra oyun alanı daralmaya başlayacak. Daralmaya başlayacak, daralmaya başlayacak.
Ve oyun alanı dışında kalırsa eğer oyuncu ne olacak? Oyuncunun canı azalacak. Eğer oyun alanı içindeyse oyuncunun canı duracak normal bir şekilde. Bu kadar kod parçası yazacağız. Hemen başlıyorum. Şimdi mantıken nasıl düşünebiliriz? Ben bir fonksiyon yazmak istiyorum. Bunu da public alan public void, aslında bakayım. Yo, void yazsak olur aynı. Alan kontrol yazıyorum. Alan kontrolümüz nasıl çalışacak? Her çağrıldığında bu arkadaş her çağrıldığında bizim alanımız kaç saniye azalsın? Kaç saniye azalsın? Çok güzel bir cümle gerçekten. Kaç metrekare azalsın? 5 yeter galiba. Şimdi deneyelim. This alanın şimdi V'si ve H'si 5 birim azalacak. İkisi de 5 birim azalacak. Yoksa orantısız bir daire olur, ovalleşmeye başlar. Çapını küçülteceğiz, küçülteceğiz, küçülteceğiz. En son alan kalmadığında zaten artık kaç saniye kalırsa. Oyuncu hayatta kaç saniye kalırsa. Ardından ben şöyle bir şey diyeceğim. Tabi burada şöyle bir şey de olacak. Aslında öncelikle böyle bir deneyelim. Şimdi her bir saniyede bir şöyle deneyelim. Şuraya ben fonksiyonumu yazmak istiyorum. This alan kontrol. Hemen çalıştırıyorum. Ne oldu? Şimdi bu karakter ismi sorup duracak. Ben şu karakter ismini önceki videoda açmıştık, geri kapatmamışız. Şimdi daralmıyor bu. Şimdi bunu nasıl daraltacağız? Şöyle bakıyorum ben. Alan daraltma kısmını nerede kontrol ettik biz? Neden daraltmadı? Peki. Heh, evet. Çünkü biz şuraya şey değerlerini verdik. Default değer verdik. Şimdi alanın x koordinatı 50. Yükseklik 0. Genişlik 700. Bu 700.
This a nokta x, this a nokta y, this a nokta v, this a nokta h. Şimdi bakıyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi alan daralıyor. Ancak şöyle bir sıkıntımız var. Alan belli bir x koordinatına göre daraldığı için öyle bir sıkıntı olacak. O yüzden ben şunu alan kontrol kısmını this x koordinatını r nokta next int ile 50 arasında arttırmasını istiyorum. Bunu kadar arttırmasını istiyorum. Aynı şekilde y'yi biraz daha az bir şekilde yapacağım tabii bunu. R nokta next int bunun yarısı kadar alıyorum. Çünkü zaten y tavana vurmuş durumda. Alan oraya gitti. Bakın. Bu biraz sıkıntı işte. Alan şu an sürekli bu tarafa doğru gidiyor. Şu kadar azaltalım. Şunu birazcık da artıralım. 250 yapalım. İşte bu da sol tarafa doğru gidiyor. <clears throat> Sol tarafa gitmeyecek. Ben şuradan bir araştırmamı yapıyorum. Java ile istenen aralıkta random sayı üretme diye yazıyorum. <clears throat> Math random. Bu random sınıfını kullanıyor. Yok, math sınıfını kullanıyor. Matematik sınıfını kullanıyor. Burada da random. Max ve min de. Ha. Tamam. Şöyle bir kod kısmı var gördüğünüz gibi. Burayı kopyalamak istiyorum ben. Buraya yapıştırmak istiyorum. Int max 50. Int min eksi 50 diyorum mesela.
Güzel, güzel, güzel. Ama bunu birazcık daha kısmak istiyorum ben. Çok o ekrandan ayrılmasın yani daire. Bakın gördünüz mü? Bayağı bir yukarı çıktı şu anda. İşte sonlara doğru bayağı bir yukarı çıktı. Kaybolmak üzere neredeyse. Kayboldu. Burada kesinlikle ölür yani kullanıcı. Peki şunu azaltsak sadece. Yukarı gitmesini engellemek için ya. Bak bu güzel oldu bence. Hem ekranda kalıyor hem de belli bir kısma daralmıyor. Bence bu daha güzel oldu. Bak şu ana kadar hiç çıkmadı. Şu an birazcık çıktı sadece ekrandan. Ama bu şimdi sürekli aynı yere daralacak. Mantıken. Sürekli şu kısma doğru daralacak. Bakın gördünüz mü? Hep yani şu tarafa doğru gitmekte sürekli ısrarcı oluyor. Neyse, bu bir problem değil. Yarattık sonucunda. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı olacak. <laughs> Bu sıfır olduğunda ne olacak? Tekrar büyümeye başlayacak. Yanlış mantık düşünmüyorsam. Yok, yanlış mantık düşünmüyormuşum. Hatta düşünüyormuşum. Sıfırladı ve götürdü kendini. Burada şöyle bir kontrol yapıyorum. If this a ax büyük eşitse sıfırdan, büyükse sıfırdan özür diliyorum. Ve this ay büyükse sıfırdan diyorum. Bunu çağır diyorum. Eğer değilse çağırma. Durdursun bir nevi yani. Sıfırdan büyüklerse Sıfırdan büyüklerse alan kontrol kısmını çağır. Sıfırdan büyük değillerse pas geç. Yani null bir değer. Yani bunu yazmana gerek yok yani. Öyle bir şey olacak. Şu an bir mantık hatası mı var? Yani AX sıfırdan büyükse alan kontrolünü çağır. Aynı şekilde AY'de. Şurayı veya yaparsak bence bu iş olur. Evet. Tamamdır bu işte. Yani boşuna RAM'de yer kaplamasın. Ondan dolayı. 13 dakikamız olmuş. Şimdi alan dışında bu değil mi? Bunu bir kontrol edelim. Bunu bir kontrol edelim. Şimdi ben bunu yapıyorum. Burada alanımı ben şunun üstünde yazmak istiyorum. Çünkü şöyle bir şey olacak şimdi. Fill oval diyorum. G nokta set color color nokta light gray. Bakın şöyle bir şey olsun. Tamamdır. Bu daha güzel olur. Şimdi kontrolümüze geçelim arkadaşlar hemen. Kontrolümüzde şurada public void, bir saniye. Ha, evet, tamam. Public boolean, özür diliyorum. Alanın neresinde denen bir şey tanımlıyorum. Yine aynı şekilde ikisini de rectangle olarak düşünüyorum. İkisini de çarpışma kontrolünü yaparmış gibi yapıyorum. Değişen bir şey yok yani. O yüzden şu kısmı kopyalıyorum. Burada karakterin x koordinatını falan veriyorum. Sadece şurada buraya AX diyorum. AY diyorum. AV diyorum. AH diyorum. Şu kısmı da temizliyorum.
Şuraya da şöyle bir şey yapıyorum. Ve buraya diyorum ki eğer böyleyse return true. Değilse ne yapalım kanka? Return false. Alan kontrolünü o zaman burada yapacak mı? Tabi bunu şurada yapacak. This nokta alanın neresinde? Benim kardeşim eğer alanın dışındaysa nerede bu constructor? Daha doğrusu şöyle yapalım. If alanın neresinde eğer true'ysa, true bir değer döndürüyorsa yani bana, benim karakterimin sadece karakterim canı falan azalmayacak. Sysout diyorum. Oyuncu alanda. Eğer öyle değilse şimdi şöyle bir şey, şöyle bir sıkıntı olacak. Burada iki tane if kullanacağız biz. Bu if'leri inşallah karıştırmaz Java. İlk defa böyle bir şey kullanıyorum galiba. Syserr diyorum. Oyuncu alan dışı. Dolayısıyla this nokta can eksi eşittir r nokta next int 1 ile 15 arası bir sayı üretip onun canını o kadar azaltsın. Şöyle bakıyorum. Şu an alanda, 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 alanda diyor. Oyuncu alanda, o alan dışı, alan dışı, alan dışı dedi. Evet. Alan dışı dedi. Ve ne yaptı? Benim canımı azalttı. Eksi 115'e kadar. Şimdi böyle bir de kontrol yapacağız. Oyuncu hayatta mı? Oyuncu hayatta mı diye bir kontrol yapacağız. Bunda public yine aynı şekilde boolean diyorum. Oyuncu hayatta mı diyorum. If this nokta can büyükse sıfırdan sysout hayatta. Else ise öldü deyip JOptionPane nokta show message dialog this oyun bitti.
Kalan can this nokta can eşit 0 yazacaktım ama this nokta can bunu bana bastırsın. Ve ardından sys system nokta exit ile oyundan çıkış yapsın. Bunu da şimdi hayatta dediği için return true. Şuraya da şöyle bir şey koyalım. Buraya da return false olarak dayıyorum. Yine action performed içine geliyorum. Bu sefer this control'den önce yapıyorum. This oyuncu hayatta mı? Kontrol yapıyoruz. Bak gördüğünüz gibi hayatta, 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 hayatta falan diyor. Aldık. Öldük. Öldü yazdı ve oyunu bitirdi. Tabii kalan can eksi 2 olamaz. Bundan dolayı da hayatta mı kısmında eğer öyleyse this nokta canı sıfıra eşitleyeceğim ben tabii ki de. Ardından da olmayacağım. Şöyle yapıyorum. Ve kalan canı sıfırladık. Gördüğünüz gibi. Bitirdik oyunu. Şimdi bir de gerçekten oynayalım. Dolayısıyla canımızı da bir 100 diyelim. Şimdi bizim M tuşumuzu hatırlarsınız. Oo, hop, öldük. Şimdi arkadaşlar canımız çok azalıyor. Dolayısıyla 15 yapmayacağım ben onu. Çok zor oynanıyor yoksa. Onu 15 yapmayacağım. 15 15 azaltmayacak. Onun kontrolü nerede yaptık biz? Aşağıda mı yaptık? 5 5 azalsın. Yani 5, yani 1'den 5'e kadar bir sayı üretip azaltsın. Hayattayız.
Bunu alamıyoruz. Hop. Girdik. Şimdi alanda kalmaya çalışacağız. Şu an alandayız hala. Alandayız hala. Hala alandayız. Hala alandayız. Hop. Bitti. Allah'ın. Hala hayattayız. Hala hayattayız. Ve bitti. Evet, oyunumuz bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir oyun tamamladık. 23 dakika olmuş zaten videomuzda. Böylelikle kanalımdaki ilk oyun video serisini bitirmiş oldum. 5 video oldu toplam. İnşallah beyninizde oyun programlama hakkında güzel bir güzel bilgi yerini almıştır diye umut ediyorum. Oyun programlamada da tabii ki de bizim böyle detaya inmiyor, daha çok detaya iniyorlar daha doğrusu. Çünkü bizim yaptığımız çok basit bir oyun dediğim gibi. Ki yani böyle şaşalı bir oyun yapmaya çalışsak yapamayız. Dolayısıyla küçük bir oyun yapmak güzel oldu. 267 satır kod yazdık. Benim aklımda arkadaşlar oyundan çok böyle otomasyon projeleri falan da aklıma geliyor aslında bakarsanız. Böyle ara sıra geliyor. Hiç beklemediğim zamanlarda geliyor. Dışarıda olsun veya başka bir yerde olsun. Onları not etmeye çalışıyorum. Eğer siz de güzel bir proje aklınıza gelirse, yapabileceğimiz proje aklınıza gelirse lütfen yorumlarda belirtin. Bitirelim videoyu yavaş yavaş. Hatta şimdi bitirelim yavaş yavaş. Bitirmeyelim. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki <laughs> video serimizde daha doğrusu veya öyle diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.